Güvenli sürüş çok farklı bir şey. Biz bu ülkede güvenli sürüşü beceremiyoruz çok fazla. Yani her araba e, çalıştırıp koltuğa oturup kaldırıp hızlı gidebilen e, sürücüye biz iyi sürücü diyoruz. Çünkü bizim e, yine sen de bir dersimizde Murat bahsetmiştim. Bizim için iyi sürücü e, iyi sürücü e, kriter olarak sadece hızlı olmalı. Yani hızlı araç kullanıyorsanız iyi sürücüsünüz. Kriter bu. Hayır, güvenli araç kullanabiliyorsanız iyi sürücüsünüz. Ee, biz Murat'la bunu tamamladığımızı düşünüyorum. Yani e, tamamen yaklaşık şimdi bakıyorum bir e, yarım saat falan geçti derse başladığımızdan beri ve ben e, hemen hemen hiçbir şey söylemiyorum ona. Hiçbir şey, yani hiçbir telkinde de bulunmuyorum. Şunu yap, bunu yap, işte e, şurada sağa gir, sola gir de demiyorum. O gördüğü yerde muhakkak e, yapması gerekeni yapıyor. Yani sağa girmesi gerekiyorsa giriyor, sola girmesi gerekiyorsa e, sola giriyor. Yapması gerekeni yapıyor yani. E, mesele şu. Biz e, güzel, aferin. Ama sürücülerin işte burada hayır sabırsızlığı.
Yok. Ha, geçsinler hocam, ben sabrediyorum ha.
Sağ sol yapıyorlar. Senin sinyalini, <clears throat> sağ sinyalini görmelerine rağmen hala sağına sert bir şekilde giriyorlar.
İşte onlar yanlış hocam yani bu işler.
Biz
Aa, dün gördünüz hocam abi aynı bu şekilde gidiyordu. Oradan zıpladı, bariyere vurdu.
evet, değil mi? Bariyere vurdu ve e, araba gerçekten öyle teknik dille de pert, gerçekten pert oldu ama.
Ha. Pert oldu.
Gerçekten değil mi? Hani araba pertti diyorlar ama bu gerçekten pert oldu.
Evet. Pert. Airbag açmıştı hocam, daha ne olacak?
Ve tam burada bir yerdeydi değil mi?
Evet.
Airbag açmış, ön taraf tamamen dağılmış.
Tam şu viraj dönünce. Ki orada da uyarı vermiş zaten tümsekli diye.
Tümsekten önce de önce sağa sonra sola, evet işte tamam.
Ha, burada oldu hocam işte, bak burada.
Keskin viraj olduğunu, yani sürekli sağlı ve sollu virajlar olduğunu ifade ediyor ve iniş burası.
Evet.
Yani araç çok çabuk ivme kazanır bu itme gücüyle birlikte. Yani çekme gücüyle birlikte önden hem aşağı doğru gidiyorsun hem birisi seni arkadan itse tık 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 daha çok daha çabuk koşmaz mısın?
Daha çok kuvvet var. Evet.
Birden hızlanırsın değil mi?
Aynen hocam.
Ya, yavaş falan diye frenlemeye çalışırsın değil mi? Şimdi e, biz e, şunu söylemek istiyorum ben. Benim bir amacım var. Benim amacım e, gerçekten söylüyorum. Öncelikle bu ülkede, çünkü Türkçe konuşuyorum. E, çok yabancı bir dile hakim değilim.
Hocam sözünüzü kestim.
Buyur.
Çok özür dilerim de.
Estağfurullah canım, buyur.
Zafer Hoca hocam bana ilk geldiğimde hatırlıyor musunuz ilk neyi sordunuz? Bana ilk araba, hayır.
Aracı ne kaldı?
Arabaya ben bindim, bana ilk dediğiniz kelimeyi ben size söyleyeyim mi?
Neydi? Hatırlamıyorum.
Bu ülkede kaç tane trafik kazası oldu?
Evet, söylemişim.
Direkt bunu söyledim. Ondan sonra işte bunları dedi inşallah azaltacağız.
Ya belki sen çok özgüvenliydin, o yüzden öyle başladım.
Evet.
Yani biraz e, temkin oluşturabilmek adına sende ilk olarak o soruyu sormuş olabilirim. Evet, doğru. Ben genelde şeyi soruyorum çünkü.
Ben başka hocayla da çalıştım.
Aracı hangi pedal hareket ettirir?
Evet.
Ee, ya da aracı ne hızlandırır diye. Yani biz genelde böyle tek aracı kaldıran e, hani kullandığımız mekanizmalar bizim neydi? Direksiyon, fren, debriyaj, gaz ve vites. E, genelde genel kanı hep gazdır böyle. Gaz kaldırır. Hemen birden gaz kaldırır deriz. E, ben de şu o soruları sorma sebebim ya da o e, uyarılarda bulunma sebebim şudur. Ben hep şunu söylüyorum. E, iki tane, hatta bir tane e, Bardağınız var. Tek bir tane bardağınız var. Çok önemli. Bu psikolojik bir aslında testtir. Bir tane bardağınız var. Atıyorum babanız dedi ki, atıyorum dedi ki Murat, bana bir ayran getirir misin oğlum dedi mutfaktan.
Evet hocam.
Doldurdum bardağı. E, götürdüm babana. Baban içti. Tam bardağı sana verdi. Annen dedi ki Murat dedi oğlum bana da bir bardak su ver. Ne yaparsın?
Gider suyu veririm, alırım bir bardak daha su veririm hocam.
Ama tek bir bardak var ve baban ayran içmiş onunla öncesinde, ne yaparsın?
He. Hocam önce bir yıkarım.
Heh, aklın yolu bir.
Ondan sonra. Tabii.
Ben de yıkarım. Yıkarım, sonradan su doldururum. E neden? E, halbuki ayran pis bir şey değil ama ardından dolduracağın suyun birincisi rengini, yani berraklığını kaybettirir, bulanık bir hal verir. Renk bozulur. İki, suyun doğal tadı bozulur. Yani e, benim başta bazı adaylara bazı sorular sormamın sebebi onun e, seviyesini tespit için değil genel manada. Sadece bilinçaltını görmeye çalışıyorum daha fazla. Yani e, eğer eksik, gedik, yanlış e, bazı bilgiler varsa ki var. E, öncelikle bunları e, yani ispat ederek antitezle bak ha bak o öyle değil. Bak istersen bir dene, gaza istediğin kadar bas, araba gitmez.
Aynen.
Çünkü vites yoksa ne gaz ne debriyaj yok. Debriyaj yoksa gaz yok. Vites yoksa debriyaj da yok, gaz da yok. İkisi de yok. Çünkü vites tıpkı şeye benzer böyle e, dedeniz gibidir. Dedeniz olmasa babanız olmazdı. Babanız olmasa siz olmazdınız.
Aynen.
Vites dedeniz gibi. Debriyaj babanız gibi. Gaz da siz gibisiniz. Yani vites olmazsa istediğiniz kadar gaza basın, istediğiniz kadar debriyaj bırakın. Aracı hareket ettiremezsiniz. Mümkün değil. E, vites var ama debriyaj yok. Sadece gaza basıyorsunuz. Heh, yine olmaz. Çünkü babanız olmazsa siz olmazdınız. Yani debriyaj olmazsa gazın hiçbir hükmü yok. Yok. Net. Yok. Ee, buradan işaretle ben böyle örnekler veriyorum, anlatıyorum. Bazı arkadaşlar üzülüyorlar buna. Ne anlatmak istiyorsun diyorlar. Kim ne anlıyor ki bundan diyorlar. Ben şunu söyleyeyim. Eğitimde e, insanlara eğer bir örnek vermezseniz, bu edebiyatta, özür dilerim, Türkçe'de böyledir, İngilizce'de böyledir. Is, am, is, are'ı anlatabilmek için önce cümle içinde kurarlar size. Ör, örneğin yani for example yazar. Ardından der ki siz de böyle kullanın ha. Bunu bu şekilde kullanın. Bir örnek yoksa bir matematik probleminde önce örneği size çözerler, ardından bakın işte bu formül bu işe yarıyor, böyle çözün derler. Doğru değil mi? Benim örnek vermemin sebebi bu. Örnekler anlatmamın sebebi bu. Yani bu neye benzer? Bunu neyle kıyaslayabiliriz? Gibi. Ee, işte eğitimde bunlar olmadığı için, özellikle direksiyon eğitimlerinde, temel direksiyon eğitimlerinde bunlar olmadığı için bazı tepkiler alıyoruz. Ee, şükürler olsun, meyve veren ağaç taşlanır. Ben ama hep şunu söylüyorum. Ben atasözlerine hastayım birincisi. Ee, üzümü ye, Ama bağcıyı dövme gibi bir şey vardı. Yani e, biz bağcıyı dövüyoruz. Yani üzüm ye bağını sorma var ya. Biz gidip bağcıyı döv- sürekli ya bağdan üzüm getiren adamı dövmeye çalışıyoruz. Ya üzüm yiyin arkadaşlar. Üzüm yiyin, e, üzülmeyin. Yani varsa bir eksiklik bağcıyı uyarın. Uyarın ama daha lisan olarak, daha uslup olarak edep, adap çerçevesinde yapın. İnanın benim sizden bir çıkarım yok. Hiç kimseden bir çıkarım yok ya. Neden olsun ki? Ben altı ay önce, yedi ay önce böyle bir kanalım yoktu benim. Bir kazanımım yok. Ben size net rakamı söyleyeyim. Şimdiye kadar e, YouTube'un bana, ben orada görüyorum, e, iki, özür dilerim, yüz kırk üç lira gelir diyor. Ve iki yüz lira olmadan para vermiyor. yedi ayda. Benim ona ihtiyacım yok. Bana göndermiş olduğunuz o teşekkür, bazı e, işte öğrenciler yorum yazıyorlar. Allah razı olsun, çok teşekkür ederiz. Çok e, bilgilendik, e, çok istifade ettik. Sınavı geçtik diyen var. Hiç tanımadığım Hatay'dan var.
Aa, ben de gö- ben gördüm onu.
İzmit'ten var, İzmir'den var. Garip garip yerlerden hocam videolarınız sayesinde sınavı geçtik diyen insanlar var. Ukalalık yapmıyorum. Şunu söylemek istiyorum. Yani lütfen bağcıyı dövmeyin. Uslubunca uyarın arkadaşlar. Gelin hep beraber insanlara bir şeyler öğretelim. Bana da öğretin. Ben de öğrenmek isterim. İsterim, gerçekten isterim. Ben sadece üzerime düşen sorumluluğu yerine getiriyorum. Ne biliyorsam, yanlış da olabilir. Uyarın işte, ikaz edin ama ne biliyorsam ve doğruluğunu bu yedi yıl içerisinde görmüş, neyin doğru olduğunu görmüşsem bunu aktarmakla yükümlüyüm. Bu benim üzerime vazifedir ve vebaldir. Ben öğretiyorum. Bu işte illaki e, hani maddi bir e, hani çıkar olacak diye bir şey yok. Maddi, hayır. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. E, lütfen bu videoları rica ediyorum. Gerçekten istifade ettiğiniz videoları rica ediyorum. İstifade etmişseniz teyit edin. E, tamamen e, bakın, test edin. Nasıl diyeyim, deneyin. Deney şeklinde yapın. Bir iki kere deneyin. Gerçekten istifade ettiyseniz rica ediyorum beğenin. Paylaşın. Yorum da yazın. Yukarı çıksın. Ha, e, beğenmediğiniz bir şey varsa da uyarın, ikaz edin. E, inanın kaldırırım. Tekzip de yayınlarım. Hiç sorun değil.